Bazen en gürültülü an, hiçbir sesin çıkmadığı andır ve en kalabalık yer, sadece bir kişinin eksikliğini hissettiğiniz o boş odadır. Hayatınızın akışına devam ettiğinizi, günleri birbiri ardına sıraladığınızı düşünürsünüz, mantığınız size o sayfanın kapandığını, mesafelerin aşılamaz olduğunu ve zamanın her şeyin ilacı olduğunu fısıldar. Ancak dış dünyadaki tüm bu sessizliğe ve araya giren zamana rağmen içinizde bir yerlerde o kişi hala capcanlı duruyorsa, bu durum sıradan bir hatırlama eyleminin çok ötesindedir. Belki de gece başınızı yastığa koyduğunuzda ya da günün en beklenmedik bir anında sanki hiç gitmemiş gibi zihninizde belirivermesi sizi şaşırtıyor ve içinizde tarif edilemez bir merak uyandırıyordur. Bu durumun kalbinizde yarattığı o tuhaf ağırlık aslında çözülmeyi bekleyen derin bir gizemin habercisidir. Bu hissettiğiniz asla bir zayıflık, iradesizlik ya da mantıksız bir takıntı değildir. Aksine bu insan olmanın, bağ kurmanın ve enerji yasalarının en doğal sonucudur.
Sıkça kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Neden hala hatırladığınızı, neden hala hissettiğinizi sorguluyor olabilirsiniz. Oysa bu deneyim zihninizin, duygularınızın, enerjinizin ve ruhunuzun karmaşık ama muazzam bir uyum içinde çalıştığının kanıtıdır. İnsan hafızası sadece olayları kaydetmez, duygusal izleri de derinlere kazır. Hissettiğiniz bu kalıcılık sizin duygusal derinliğinizin ve sezgisel gücünüzün bir yansımasıdır. Kendinize karşı acımasız olmayı bırakın çünkü bu süreç sandığınızdan çok daha derin anlamlar taşır. Bu fenomenin arkasında yüzeyde görünen özlemden çok daha fazlası, sessiz ve çoğu zaman anlaşılmayan bir içsel katman yatmaktadır. Sessizlik o kişiyi unutturmadıysa bunun sebebi sadece geçmişe duyulan bir hasret değil, ruhsal ve psikolojik düzeyde hala tamamlanmamış, görülmesi gereken bir gerçeğin varlığıdır. Bu durum, bilinçaltınızın size gönderdiği şifreli bir mektup gibidir. Şimdi bu mektubu açmaya ve satır aralarını okumaya hazırlanıyoruz.
Çünkü burada keşfedeceğiniz şeyler sadece o kişiyle ilgili değil, en çok da kendi iç dünyanızla ilgilidir. Bu yolculukta sessizliğin neden bir son değil de bir işaret olduğunu anlamanızı sağlayacak 10 derin ifşayı sizlerle paylaşacağım. Bu 10 madde, psikolojinin ışığında ve modern maneviyatın bilgeliğinde yaşadığınız bu ısrarlı hatırlama halini netlik, huzur ve farkındalıkla dönüştürmeniz için size rehberlik edecektir. Hazırsanız kalbinizin derinliklerine doğru bu keşif yolculuğuna başlıyoruz. Zihinsel yankı ve nörolojik izler. Bir kişiyi fiziksel olarak hayatınızdan çıkardığınızda, zihninizdeki varlığının da aniden silinmesini beklersiniz. Ancak beyin ve kalp bu şekilde çalışmaz.
Beynimiz, yoğun duygusal deneyimler yaşadığı kişileri sıradan anılara göre çok daha güçlü sinir ağlarıyla kodlar. Sessizlik, bu nörolojik yolları silmek yerine bazen paradoksal bir şekilde onları daha belirgin hale getirebilir. Psikolojide,
Tamamlanmamış işlerin zihinde daha fazla yer kaplaması durumu, beynin çözüm arama isteğinden kaynaklanır. Siz o kişiyi düşünmemeye çalıştıkça bilinçaltınızdaki direnç mekanizması devreye girer ve düşünme emri aslında o kişiyi odağınızda tutmaya devam eder. Bu, o kişinin enerjisinin hala sizin alanınızda yankılandığını ve zihinsel frekansınızın hala ona ayarlı olduğunu gösterir. Bu durumu anlamak için zihninizi uçsuz bucaksız, derin bir kanyon olarak hayal edin. O kişiye dair bir düşünce, bir isim ya da bir anı bu kanyona düştüğünde sessizlik onu yutmaz. Aksine o sessizlik sayesinde yankı defalarca duvarlara çarparak size geri döner. Kanyon ne kadar sessiz ve derinse yankı o kadar güçlü ve net duyulur. Dışarıdaki sessizlik, içerideki bu yankının sesini yükselten bir akustik ortam yaratır. Bu yüzden sessizlik bir unutuş değil, hatırlayışın en saf halini sunan bir sahnedir. Bu yankılanma aslında zihninizin size o kişiyle ilgili henüz tam olarak işlemediğiniz,
sindirmediğiniz duygular olduğunu söyleme şeklidir. Belki de söylenmemiş sözler, ifade edilmemiş kırgınlıklar veya yaşanmamış mutluluklar bu nörolojik kanyonda yankılanmaya devam ediyordur. Bu süreç, sizin hala o frekansta titreştiğinizi ve zihinsel enerjinizin bir kısmının orada asılı kaldığını gösterir. Kendinize dürüstçe sormanın vakti geldi. Bu yankının içinde duyduğunuz ses, aslında kendi iç sesinizin size bir şeyler anlatma çabası olabilir mi? Tamamlanmamış derslerin ağırlığı. Hayatımıza giren her insan sadece bir yol arkadaşı değil, aynı zamanda ruhsal ve psikolojik gelişimimiz için birer öğretmendir. Bazen bir ilişki, arkadaşlık ya da bağ fiziksel olarak sona erse bile, o bağlantının getirdiği ders henüz öğrenilmemişse, kişi zihinsel ve enerjetik düzlemde varlığını sürdürmeye devam eder. Psikolojik olarak buna açık döngü diyebiliriz. Bilinçaltınız bu döngüyü kapatmak, hikayeyi bir sonuca bağlamak ve almanız gereken bilgeliği entegre etmek ister.
Eğer sessizliğe rağmen o kişi ısrarla aklınıza geliyorsa, bu durum o kişinin kimliğinden çok, onun sizin hayatınızda temsil ettiği şeyle ilgilidir. O kişi, sizin henüz kendinizde keşfetmediğiniz veya iyileştirmediğiniz bir parçanızı tutan bir ayna görevi görüyor olabilir.
Bu durumu daha iyi anlamak için hayatın içinden hepimizin yaşayabileceği bir sahneye bakalım. Birini düşünün, yıllar önce çok sevdiği ama fırtınalı bir şekilde ayrıldığı bir dostu var. Aradan yıllar geçiyor, şehirler değişiyor, yeni insanlar tanıyor. Ancak ne zaman hayatında bir belirsizlik olsa, ne zaman kendi değerini sorgulasa, zihni istemsizce o eski dosta gidiyor. O kişiyle konuşmak istediğinden değil, o kişinin ona hissettirdiği yetersizlik veya değer görme arzusu duygusunun hala içinde canlı olmasından dolayı. O dost aslında bir kişi olmaktan çıkmış, o insanın içindeki onaylanma ihtiyacının bir sembolü haline gelmiştir. Kişi
o dostu unutmuyor çünkü aslında o dostun temsil ettiği dersi henüz kendi içinde çözüp özgürleşmemiştir. Bu bağlamda ruhunuzu sayfaları çevrilmeyi bekleyen kadim bir kitap gibi düşünebilirsiniz. O kişi bu kitabın belli bir sayfasında takılı kalmış bir ayraç gibidir. Siz kitabı kapatıp rafa kaldırsanız bile ayraç orada durduğu sürece kitabı her açtığınızda hikaye aynı yerden başlar. Sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa belki de o sayfadaki dersi tam olarak okuyup anlamadan ayracı çıkarıp bir sonraki bölüme geçmeniz mümkün olmuyordur. Bu, geçmişe takılı kalmak değil, geleceğe daha bilgece yürümek için bir davettir. Duygusal rezonans ve enerji kordonları. İnsanlar arasındaki iletişim sadece sözcüklerle veya fiziksel temasla sınırlı değildir. Bizler aynı zamanda birbirimize görünmez enerji ağlarıyla bağlıyız. Kuantum fiziğinin bize gösterdiği dolanıklık ilkesi gibi bir kez derin bir bağ kurduğunuz biriyle,
araya zaman ve mekan girse bile enerjetik bir rezonans yaşamaya devam edebilirsiniz. Psikolojide buna duygusal yatırımın geri dönüşü diyebiliriz. Ancak spiritüel açıdan bu, eterik kordonlar olarak adlandırılır. Sessizlik bu kordonları kesmez. Hatta bazen gürültü ve karmaşa ortadan kalktığında bu ince enerji akışını daha net hissetmeye başlarsınız. O kişiyi aniden düşünmeniz, sebepsiz yere hüzünlenmeniz veya rüyanızda görmeniz bu görünmez hattın hala aktif olduğunun bir işaretidir. Bu durumu toprağın derinliklerinde birbirine dolanmış devasa ağaç kökleri metaforuyla açıklayabiliriz. Yeryüzünde ağaçlar birbirinden metrelerce uzakta, bağımsız ve tek başına duruyor gibi görünebilir. Gövdeleri birbirine değmez, dalları birbirine karışmaz. Ancak toprağın altında, gözle görülmeyen o karanlık ve derin alanda kökleri birbirine sımsıkı sarılmış, su ve besin alışverişi yapmaya devam etmektedir. Siz yüzeyde, bilinçli zihninizde ayrılığı ve sessizliği yaşarken, derinlerde, bilinçaltı ve ruhsal boyutta kökleriniz hala birbirine temas ediyor olabilir.
Bu kökler, beslendiği sürece ağaçlar arasındaki bağ kopmaz. Bu rezonans sadece geçmişe duyulan bir özlem değildir. Aynı zamanda şu anki enerji durumunuzun bir göstergesidir. Eğer o kişiyi düşünmek size acı veriyorsa, köklerinizde zehirli bir su dolaşıyor demektir. Eğer huzur veya tatlı bir melankoli veriyorsa, bu besleyici bir hatıradır. Önemli olan bu enerjinin nereden geldiğini fark etmektir. Sessizlikte bile o kişiyi hissediyorsanız, bu, aranızdaki enerji alışverişinin henüz nötrlenmediğini, hala bir yerlerde bir duygu transferinin sürdüğünü gösterir. Bu bağı fark etmek, onu yönetmenin ve gerekirse şifalandırmanın ilk adımıdır. Ayna nöronlar ve kendini yansıtma. Bazen birini unutamamanızın en büyük sebebi aslında o kişide kendinizden bir parça görüyor olmanızdır. Psikolojide ayna nöronlar başkalarının duygularını ve davranışlarını taklit etmemizi ve anlamamızı sağlar. Ancak bu süreç derin ilişkilerde çok daha ileri gider. O kişi, sizin bastırdığınız, görmezden geldiğiniz ya da ortaya çıkarmaktan korktuğunuz özelliklerinizi size yansıtan canlı bir ayna haline gelir. Sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa, bunun sebebi o aynaya baktığınızda gördüğünüz kendi yansımanızdan gözlerinizi alamıyor oluşunuzdur. Belki onun özgür ruhunda kendi bastırılmış macera arzunuzu, belki de onun şefkatinde kendi iç çocuğunuzun ihtiyaç duyduğu ilgiyi buldunuz. Bu durumu berrak, dalgasız bir göl yüzeyine bakmak gibi düşünün. O kişi bu gölün ta kendisidir. Eğilip suya baktığınızda gördüğünüz şey aslında gölün dibindeki taşlar değil, kendi yüzünüzdür. O kişiyle olan ilişkiniz bittiğinde veya araya sessizlik girdiğinde aslında özlediğiniz şey o kişinin kendisinden ziyade o suyun yüzeyinde gördüğünüz kendinizin en sevdiğiniz hali olabilir. Sessizlik suyu daha da durgunlaştırır ve yansımayı daha da netleştirir. Bu yüzden o kişiyi unutmak, bir nevi o yansımadaki kendinizi kaybetmek gibi hissettirebilir. Bu derin psikolojik mekanizma, o kişinin sizin için sadece bir öteki olmadığını, aynı zamanda kendi benliğinizin bir uzantısı olduğunu ortaya koyar. Onu düşündüğünüzde aslında kendinizin tamamlanmış, anlaşılmış veya canlı hisseden versiyonunu düşünüyorsunuzdur. Bu farkındalık çok güçlüdür. Çünkü size o kişide hayran olduğunuz veya özlediğiniz her şeyin aslında sizin kendi içinizde var olan potansiyeller olduğunu hatırlatır. O, sadece bu potansiyeli açığa çıkaran bir katalizördü. Şimdi görev, o aynaya ihtiyaç duymadan içindeki o özellikleri kendi başına sahiplenmektir. Eş zamanlılık ve evrensel işaretler. Mantık, tesadüflere inanır. Ancak kalp ve ruh hiçbir karşılaşmanın ya da hatırlatmanın sebepsiz olmadığını bilir.
Psikolojide algıda seçicilik olarak adlandırılan durum, spiritüel dünyada eş zamanlılık olarak bilinir. O kişiyi unuttuğunuzu sandığınız anlarda karşınıza isminin çıkması, radyoda sizin şarkınızın çalması, doğum tarihine denk gelen sayılar görmeniz veya ona çok benzeyen birini sokakta fark etmeniz. Bu işaretler, sessizliğin içinde konuşan evrensel bir dildir. Eğer sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa ve evren sürekli olarak size onu hatırlatıyorsa, bu zihinsel odağınızın ve enerjinizin hala o yöne aktığını gösterir. Bu durumu sisli bir denizde yol alan bir geminin pusulasına benzetebiliriz. Ne kadar dümeni başka yöne kırmaya çalışırsanız çalışın, eğer pusulanın iğresi ısrarla kuzeyi gösteriyorsa, manyetik alanın gücü oradadır. Eş zamanlılıklar, sizin içsel pusulanızın hala o kişiyi veya o kişinin temsil ettiği yönü işaret ettiğini gösteren manyetik dalgalanmalardır. Evren, sizin dikkatinizi çekmek için sembolleri kullanır. Bu semboller geri dön demek zorunda değildir. Çoğu zaman burada bakman gereken henüz çözülmemiş bir düğüm var anlamına gelir. İşaretler dış dünyadan gelse de aslında iç dünyanızdaki bir frekansla eşleştiği için dikkatinizi çeker. Bu işaretler sizi korkutmamalı ya da kaderin sizi zorla bir araya getireceği yanılgısına düşürmemelidir. Bunlar mevcut enerji durumunuzun birer durum raporudur. Zihniniz ve kalbiniz o kişiyle meşgulken, dünyanız da bu meşguliyeti size geri yansıtır. Bu evrensel aynalamayı fark ettiğinizde, işaretleri saplantı haline getirmek yerine onları birer farkındalık aracı olarak kullanabilirsiniz. Bu anlar, durup nefes almanız ve kalbinize dönmeniz için küçük uyarıcılardır. Peki bu beklenmedik işaretler karşına çıktığında kalbinin derinliklerinde ne uyanıyor? Umut mu, acı mı, yoksa sadece sessiz bir kabulleniş mi? Bilinçaltı ve duygusal mühürler. Bir insanı unutmak sadece ismini hafızadan silmek değildir. Onunla yaşanmış duyguların bedende yarattığı kimyasal ve enerjetik değişimleri de dönüştürmektir. Bilimsel olarak her duygu bedende bir peptit salgılar ve hücrelerimiz bu kimyasallara alışır. Bu anlar durup nefes almanız ve kalbinize dönmeniz için küçük uyarıcılardır. Peki bu beklenmedik işaretler karşına çıktığında kalbinin derinliklerinde ne uyanıyor? Umut mu, acı mı, yoksa sadece sessiz bir kabulleniş mi?
O kişiyle yaşadığınız yoğun sevgi, tutku, güven veya hatta acı bedeninizde bir duygusal mühür oluşturmuştur.
Sessizlik olsa bile bedeniniz ve bilinçaltınız o tanıdık duygu durumunu arar. Bu, bir bağımlılık mekanizması gibi işleyebilir. Zihniniz o kişiyi o belirli duygu durumuna ulaşmanın anahtarı olarak kodlamıştır. Bu durumu henüz kurumamış ıslak bir betona basılmış ayak izleri metaforuyla düşünün. O kişi hayatınızdan yürüyüp gitmiş olabilir. Ancak ağırlığıyla ruhunuzun zeminine bıraktığı o derin izler donup kalmıştır. Yağmur yağsa da, rüzgar esse de, zaman geçse de o izler oradadır. Siz o izlere baktığınızda sadece boşluğu değil, bir zamanlar orayı dolduran varlığın şeklini, ağırlığını ve yönünü görürsünüz. Sessizlik bu izlerin üzerini örtemez. Aksine etraftaki gürültü kesildiğinde o izler daha belirgin hale gelir. Bu mühürler sizin savunmasızlığınızın ve sevme kapasitenizin kanıtıdır. O kişiyi unutamıyor oluşunuz, o duyguların bedeninizde ve enerji alanınızda hala aktif olduğunu gösterir. Ancak bu kalıcılık sonsuza kadar acı çekeceğiniz anlamına gelmez. Bu sadece duygusal hafızanızın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. O izleri silmeye çalışmak yerine, o izlerin etrafına yeni çiçekler ekmek, o deneyimi hayatınızın bir parçası olarak kabul edip, üzerine yeni bir hikaye inşa etmek gerekir. İzler kalabilir ama onların artık canınızı yakması gerekmez. Boşluk hissi ve varlık yanılsaması. Sessizlik o kişiyi unutturmadıysa, bazen özlediğiniz şeyin o kişi mi yoksa onun hayatınızda doldurduğu boşluk mu olduğunu ayırt etmek zorlaşır. İnsan zihni boşlukları sevmez ve hemen doldurmak ister. O kişi gittiğinde hayatınızda, rutinlerinizde ve kalbinizde büyük bir alan açılır. Bu alanın yarattığı hava akımı o kişinin hayaletini geri çağırır. Buna psikolojide hayalet uzuv sendromu diyebiliriz. Kişi fiziksel olarak orada olmasa bile, beyniniz hala onun orada olduğunu varsayarak sinyaller gönderir ve yanıt alamadığında acı hisseder. Bu durumu yıllarca aynı duvarda asılı duran bir tablonun kaldırılmasına benzetebiliriz. Tablo gitmiştir, artık orada değildir. Ancak duvarda o tablonun asılı olduğu yerde rengi solmamış, çerçeve izi belli olan o kare şeklindeki alan apaçık durmaktadır. Gözünüz sürekli o boş, temiz ama farklı renkteki alana takılır. Tabloyu özlemekle o boşluğun yarattığı eksiklik hissini karıştırmak çok kolaydır. O kişi sessizliğe gömülmüş olabilir ama sizin duvarınızdaki iz hala burada bir şey olmalıydı diye bağırmaktadır.
Bu yanılsamayı fark etmek, iyileşmenin en kritik virajıdır. O kişinin zihninizde dönüp durması, aslında o boşluğun sizin tarafınızdan kendi sevginizle, kendi ilginizle ve kendi yeni deneyimlerinizle doldurulmayı beklediğini gösterir. O kişi sadece o boşluğu geçici olarak dolduran bir misafirdi. Mekan, sizin kalbiniz size aittir. Sessizliğin içinde yankılanan o eksiklik hissi, dışarıdan birinin gelip sizi tamamlaması için değil, sizin kendi içsel bütünlüğünüzü yeniden inşa etmeniz için bir çağrıdır. Frekans uyumu ve titreşimsel hafıza. Her insanın kendine özgü bir enerji imzası, bir titreşimi vardır. Bazı insanlarla bu titreşim o kadar mükemmel bir uyum sağlar ki, yan yana gelindiğinde oluşan melodi, tek başınayken çıkan sesten çok daha büyüleyici olur. Spiritüel açıdan buna ruhsal rezonans denir. Eğer sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa, bunun sebebi ruhunuzun o belirli frekansı tanıyor ve özlüyor olmasıdır. Bu sadece duygusal bir bağ değil, enerjetik bir kilit anahtar uyumudur. Zihniniz unutsa bile enerji alanınız o frekansın tadını hatırlar. Bunu hassas bir şekilde akort edilmiş iki diyapazon, ses çatalı metaforuyla açıklayabiliriz. Bir diyapazona vurduğunuzda odanın diğer ucunda duran ve aynı frekansa ayarlı olan diğer diyapazon da ona hiç dokunulmamasına rağmen kendiliğinden titreşmeye başlar.
Arada mesafe vardır, arada sessizlik vardır. Temas yoktur ama titreşim havada yayılır ve eşini bulur. Siz sessizliğin içinde durmaya çalışsanız bile, o kişinin varlığı veya hatırası bir yerlerde titreştiğinde sizin ruhunuz da istemsizce buna yanıt veriyor olabilir. Bu titreşimsel hafıza mantığın ötesindedir. Neden hala onu düşündüğünüzü mantıkla açıklayamazsınız. Çünkü bu bir düşünce değil, bir oluş halidir. Bu uyum, o kişinin sizin için doğru kişi olduğu anlamına gelmek zorunda değildir. Sadece enerjilerinizin birbirini çok güçlü bir şekilde etkilediğini gösterir. Bu frekansı tanımak, kendinizi o titreşimin esiri hissetmekten kurtarır. Evet, bu güçlü bir çekimdi ve ben bunu hissettim diyebilmek, o enerjiye direnmeden onun içinizden geçip gitmesine izin vermenin en zarif yoludur. Direnç yasası ve kalıcılık. Psikolojinin en temel kurallarından biri şudur: neye direnirseniz o varlığını sürdürür. Carl Jung'un bu tespiti, unutma sürecinde en büyük tuzaktır.
O kişiyi unutmak için harcadığınız yoğun çaba, onu zihninizden atmak için verdiğiniz savaş, aslında onu sürekli odağınızda tutmanıza neden olur. "Onu düşünmemeliyim" cümlesinin öznesi bile odur. Sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa, belki de sebebi sessizliğinizi o kişiyi bastırmak için bir kalkan olarak kullanmaya çalışmanızdır. Ancak bastırılan her duygu daha güçlü bir şekilde yüzeye çıkmak için fırsat kollar.
Bu durumu suyun altında zorla tutmaya çalıştığınız bir plastik topa benzetebiliriz. Topu suyun altına itmek için güç harcarsınız, enerjinizi tüketirsiniz. Elinizi çektiğiniz an ya da gücünüz tükendiğinde top büyük bir hızla ve şiddetle su yüzeyine fırlar. O kişiyi düşünmemeye çalışmak, o topu aşağıda tutmaya çalışmak gibidir. Sessizlik sizin o baskıyı uyguladığınız andır. Ama o baskı ne kadar büyükse topun, hatıranın geri dönüşü de o kadar çarpıcı olur. Gerçek unutuş ve şifalanma savaşarak değil, serbest bırakarak gerçekleşir. O kişinin aklınıza gelmesine izin vermek,
O düşünceye direnmemek, ona duygu yüklemeden "şu an aklıma geldi" deyip geçip gitmesine müsaade etmek gerekir. Topu suyun üzerine bırakın. Önce dalgalanır, sonra suyun akışıyla birlikte yavaşça uzaklaşır. Direnç göstermediğinizde o kişi zihninizdeki yasaklı ve özel konumunu kaybeder ve sıradan bir anıya dönüşmeye başlar. Sessizlik o zaman bir baskı aracı değil, gerçek bir huzur alanı olur. Ruhsal kontratlar ve kader planı. Nihayetinde bazı karşılaşmalar bizim küçük insan planlarımızın çok ötesindedir. Spiritüel gelişim perspektifinden bakıldığında hayatımıza derin izler bırakan insanlar genellikle bizimle ruhsal kontratı olan kişilerdir. Bu kişiler hayatımızın dönüm noktalarında ortaya çıkar, bizi değiştirir, dönüştürür, bazen yıkar ve yeniden inşaya zorlar. Sessizlik o kişiyi unutturmuyorsa, bu, o kontratın maddelerinin henüz tam olarak yerine getirilmediğinin veya o kişinin hayatınızdaki rolünün sandığınızdan çok daha büyük bir amaca hizmet ettiğinin işaretidir. Bu durumu
gökyüzündeki takım yıldızlara benzetebiliriz. Tek tek yıldızlara baktığınızda birbirinden bağımsız ve uzak görünürler. Ancak büyük resme baktığınızda hepsinin birleşerek muazzam bir şekil, bir hikaye oluşturduğunu görürsünüz. O kişi sizin hayat gökyüzünüzdeki en parlak yıldızlardan biridir ve kendi kişisel takım yıldızınızın, kaderinizin şekillenmesinde kilit bir noktada durmaktadır. Onu çıkarırsanız şekil bozulur. Onu unutamamanız, onun o büyük resimdeki yerinin önemini vurgular. Bu bakış açısı, yaşanan acıyı veya özlemi kutsal bir amaca dönüştürür. O kişi belki kalmak için gelmedi. Belki sadece size yönünüzü göstermek, sizi uyandırmak veya sizi kendi gücünüzle tanıştırmak için oradaydı. Sessizlik, bu büyük resmi görmeniz için size sunulan bir izleme mesafesidir.
O kişiyi unutmak zorunda değilsiniz. Sadece onun hayatınızdaki yerini doğru tanımlamanız gerekir. O, geçmişte kalan bir acı değil, geleceğinizi şekillendiren kader planının onurlu bir parçasıdır. Bunu kabul ettiğinizde,
saplantı yerini şükran ve bilgeliğe bırakır. Bütün bu işaretler, hisler ve yankılar tek bir gerçeği haykırıyor. Siz zayıf değilsiniz, duygularınıza yenik düşmemiş değilsiniz. Aksine siz derinlemesine hissedebilen, bağ kurabilen, sezgileri güçlü ve ruhsal hafızası canlı bir insansınız. Sessizliğin o kişiyi unutturmaması sizin sevgideki sadakatinizi ve ruhunuzun derinliğini gösterir. Bu süreçte kendinizi hırpalamayı bırakın. Unutmak, bir silgiyle her şeyi yok etmek demek değildir. Unutmak, hatırladığında artık acı hissetmemek, o anıyı hayatının müzesinde değerli ama dokunulmaz bir yere kaldırmaktır. Şimdi yapmanız gereken en pratik ve şifalı eylem, dikkatinizi "neden gitmiyor" sorusundan "ben bu deneyimle kime dönüşüyorum" sorusuna çevirmektir. Enerjinizi gideni geri getirmeye ya da zihinden atmaya değil, o enerjinin açtığı kanalları kendi yaratıcılığınız, huzurunuz ve gelişiminiz için kullanmaya odaklayın. Bırakın o kişi aklınıza gelsin, bırakın sessizlik konuşsun. Siz
o sessizliğin içinde kendi sesinizi bulmaya odaklanın. O kişi bir vesileydi. Asıl amaç sizin kendi özünüze kavuşmanızdı. Bu söylediklerim kalbinize dokunduysa yalnız olmadığınızı bilin. Sessizlik en büyük öğretmendir ve siz şu an o dersin en kıymetli yerindesiniz. Bu derinlikten korkmayın, ona sarılın. Eğer bu yolculukta daha fazla rehberlik, daha fazla ışık ve daha fazla anlayış arıyorsanız bu kanal sizin evinizdir. Ruhunuza iyi gelen bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bu videoyu sessizliğin içinde cevap arayan, kalbi yorgun ama umutlu bir dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Belki de onların duyması gereken tek cevap sizin göndereceğiniz bu işarettir.